Şarjlı ya da elektrikli bir süpürge arayışındaydım. Pahalı eşyalar sonuçta, aldığıma pişman olmak istemedim. Öncelikle internetten çekim güçlerini vesaire araştırdıktan sonra karar verdiklerimin kullanan yakınlarımda denemeye gittim. Bu halımı da yanımda götürdüm çünkü bu kabartmalı yeni nesil halıları benim ne şarjlı süpürgem, ne elektrikli süpürgem, ne de robot süpürgem içlerine giren kırıntıları çekemedi. Her seferinde bu şekilde çekmek zorunda kalıyordum. Bu da benim çok vaktimi alıyordu. Burada Dyson V on beşi deniyorum. Aslında araştırmalarım sonucu bunu almaya karar vermiştim ama denedikten sonra vazgeçtim. Çekim gücüne diyecek yok ama gerçekten çok ağır ve tetiğe basılı tutmak parmağımı ağrıttı. Zaten en yüksek modda çekmeniz imkansız, yere çok yapışıyor çünkü çok güçlü çekim gücü. V on iki ise hem daha hafif hem de bu basılı tutma olayı yoktu. Ama onun da şarjı çok çabuk bitiyormuş, eledim. İhlas robotu zaten biliyordum, çok önceden evimize tanıtım olarak gelmişlerdi. Hiç yere yapışmadığı halde, zorlamadığı halde bir sürü toz çıkmıştı böyle. İmkanım olsa kesin bunu alırdım ama bunun yanında mutlaka pratik şarjlı bir süpürge şart.